Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlere kitap gibi bir arabadan bahsedeceğim. Oku oku bitmiyor. Sahibi olduğum araç olduğu halde hala yeni yeni özelliklerini öğreniyorum. Ama biz o donanımlardan biraz bahsedeceğiz ama aslında niye bir Kona sahibi olmalısınız? Birazcık ondan bahsedeceğiz size. Ama o Kona elektrikli Kona olacak. Benzinlisi de var ama biz elektriklisinden biraz daha bahsedeceğiz. Elektriklisini biraz daha vurgulayacağız. Bazı şeyleri böyle üst üste üst üste söylediğimiz zaman önce diyorsunuz ki ya sürekli de aynı arabayı anlatıyorsun. Satılmıyor herhalde. Satılmıyor diye bir şey yok. Dünya kadar sattık. Sadece ben 2 tane verdim bu ay. Fakat mevzu o değil. Mevzu doğru arabayı doğru kişiye ulaştırabilmek. Bu arabanın ben hala daha yeterli ilgiyi görmediğini düşünüyorum. Ve yarın bugün diyeceksiniz ki ya hakikaten de haklıymış. Keşke bu araba o rakamlardayken alsaydık diyeceksiniz ya. Onu demeyin. Ya da biz en azından üstümüze düşeni yapmış olalım diye böyle bir video çekelim istedik. Tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve Kona elektriklinin önce kısaca donanımını anlatıp altyapısından bahsedip sonra da niye böyle bir aracı sahip olmalısınız ondan bahsedeceğim size. Evet, başlıyoruz. Şimdi Kona elektrikli, yani Kona genel manada zaten B SUV standartlarında üretilmiş bir araç. Fakat birçok markanın sürekli söylediğim bir cümledir bu. İzleyenler biliyorlar. Birçok markanın C klasmanında sunduğu araçlarla hemen hemen aynı ebatlara sahip. Hatta arka koltuk diz mesafesi olsun, baş mesafesi olsun, iç ferahlığı olsun, verdiği haz ve keyif olsun. Üst üste koyduğunuzda birçok C klasmanındaki aracın üstünde. Bizimkilerin değil. Çünkü bizde Tucson denen bir C klasman var ki o zaten kendi segmentin üstünde bir araç biliyorsunuz. Şimdi Kona'da neler var donanımsal anlamda? Bu kadar anlatıyorsun da nasıl bir araç? Tek paket geliyor. Advance olarak geliyor elektrikli Kona'mız. Bir kere 400 voltluk bir altyapıyla geliyor. Yaklaşık 35-34 dakikada %20'lerden %90'lara ulaştırabiliyorsunuz şarjını. Isı pompası var kışın ya da yazın, soğuklarda ve sıcaklarda, klimayın cayır cayır çalıştığı dönemlerde %10, %15'lik bir menzil kaybı yaşarken ısı pompası olmayan rakiplerinde bu %50'lerin üstüne de çıkıyor menzil kaybınız. 400 kilometre menzilli bir araç aldım. Hava çok soğuk, klimayı bir açtım. 150 kilometreye düştü gibi bir senaryoyla bizde karşılaşma şansınız yok. 400 kilometre, 430 kilometre şehir içi menzil veren aracımız çok çok 390'a düşebilir. Hadi 380'e düşsün. O açıdan baktığınızda benzinli Kona'dan aslını sorarsanız çok da bir farkı yok diyebilirim size.
Donanımsal anlamda da hiçbir farkı yok. Çok rahat diyebiliyorum. Ön arka park sensörleriniz var aracımızda. LED aydınlatmalarınız var. Alaşım jantlarınız var. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, elektrikli ısıtmalı katlanır yan aynalar. Panoramik açılır cam tavanınız, geri görüş ekranınız var 10.25 inçlik. 10.25 inçlik hayalet ekranınız var. Şerit takip, şerit ortalama asistanı, çarpışma önleyici sistem var. Adaptif hız sabitleyiciniz var ki en önemli özelliklerinden birisi, uzun yol yaptım. Arabamı Mart ayında aldım. Yaklaşık 12.500-13.000 kilometre yaptım şu ana kadar. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Tam 6 ay olmuş. 6 ayda 12.500. Aslında sorarsanız kendi rekorumu kırmışım şu anda. Çünkü ben genelde yılda 15.000, bilemediniz 16.000 yapan birisiyim. Araba biraz da yakıt olarak yormayıp bir de keyif olarak güzel olunca her yere arabayla gitme kararı alıyoruz artık. Tam uçak biletleri alacağız ya boş ver gidelim arabayla diye der duruma geldik. O da arabayı bir anda 12.500'e getirdi. Yani şöyle söyleyeyim, okey, o 12.500 kilometrelik bir keyif oldu benim için diyebilirim size. Hiçbir yolu da huzursuz gitmedim. Elektrikli araba alacağız ama uzun yolda acaba ne yaşarız? Hiçbir şey yaşamazsınız işte anlatıyorum, 12.500 kilometrede hiçbir sorun yaşamadıysak 125.000 kilometre bir sorun yaşamayacağız manasına geliyor. Yani 125'in sonuçta %10'u kadar bir yolu yapmışız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin her tarafına gittim sayılır. Doğu hariç her tarafına gittim sayılır. Şarjla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Şarj istasyonu bulunurluğuyla alakalı artık sorun zaten ortadan kalktı. Geçen hatta yanlış hatırlamıyorsam E-Şarj firmasından bir mesaj geldi. Yurt içinde 4000'e ulaşan hızlı şarj ağımızla diye başlayan bir cümle vardı orada. Sadece bir firma 4000'e yakın hızlı şarj ve şöyle devam ediyordu. 81 ildeyiz artık diyordu. 81 ilde sadece E-Şarj'ın hızlı şarj istasyonu var ki şöyle söyleyeyim, birçok ilde bu 5 tanedir, 3 tanedir, 10 tanedir, 20 tanedir belki de. Yani böyle düşündüğünüz zaman yani muhteşem bir sayıya ulaşmış demektir. Onlarca da firma var. Evet Yusuf.
Abi 4 sene önce de Kona'yla bir İstanbul'a gidip gelmiştik.
Evet, hatırlıyorsun. Onda sadece E-Şarj istasyonlarını kullanmıştık. E-Şarj bu işe ilk başlayanlardan birisiydi ve onun istasyonlarını kullanmıştık. Hatırlıyorsun sen de. İstanbul'a giderken Ankara üstünden gitmiştik. Buralara bilmeyenler için tabii normal bir durum gibi görünse de burayı bilen için Ankara üstünden İstanbul normalde yapılmayacak bir yoldur yani. Biraz saçma, yolu uzatmış olduk ama o zaman öyleydi şarj istasyonları ama şu an normal standart İstanbul güzergahında 50 kilometrede bir şarj istasyonu var. Hem de her gittiğiniz yerde üçerli beşerli adetlerde var. Bir şarjla alakalı bir sorunumuz kalmadı. Burayı geçmiş olduk. Şimdi diyoruz ki biraz önce de bahsettiğim gibi tamam da neden Kona? Şimdi şöyle söyleyeyim. Kona bir kere rakamsal anlamda kamerin de dokunuşlarıyla çok ciddi manada bir rakam avantajı sağlıyor. Şöyle vereyim, okumaya biraz da <laughs> devam ederiz sonra. Evet, kamerin de böyle sağlam dokunuşlarıyla ciddi manada alınası bir araç haline geldi. B segmenti bir hatchback, hatta bazı B segmenti hatchbackler bizim aracımızdan, benzinlilerden bahsediyorum, çok daha yukarıda rakamlara satılıyor.
Şu an rakamı 2 milyon 60 bin lira gibi görüyor. 2025 yılı Eylül ayı itibariyle 2 milyon 60 bin lira gibi liste fiyatı var ama biz o fiyattan araç vermiyoruz. Biliyorsunuz zaten liste fiyatına takılan bir bayi değiliz. Liste fiyatı bizim için sadece üst barem. Daha üstüne <laughs> çıkmıyoruz ama o rakamı da hiçbir zaman bulmadık. Her zaman altında veriyoruz. Şimdi Kona elektrikli bir kere 3 kişilik, 4 kişilik, 2 kişilik, 5 kişilik ailelerin çok rahat kullanabileceği, ailede çoluk çocuğun ya tatile gidelim şu arabayla da gidelim yolda tatil olsun diyebileceği, arka koltukta oturan çocukların çok keyifli seyahatler yapabileceği ya da eşinizle dostunuzla gezerken o ferahlığı yaşayabileceğiniz bir aile aracı olarak kullanılabileceği gibi hemen hemen her evin ikinci aracı olmaya da namzet bir araç. Yani bu kadar ortada, bu kadar arada bir araç olması bu aracın ikinci el piyasasının da ne kadar hızlı olabileceğini bize gösteriyor. Bir kere kupon araç standartlarının çok dışında. Kupon araç dediğimiz araçlar hangileri? Birileri tarafından çok sevilip çok fazla birileri tarafından da çok istenmeyen araçlardır sevilse de. Satışı biraz zordur. Müşterisini bulursanız direkt alır, parasına puluna bakmaz. Ama müşterisini bulamazsanız yıllarca size kardeş de olabilir. Bu öyle bir araç değil. Bu satmayı düşündüğünüzde hemen ayrılabileceğiniz bir araç. Sadece ayrılırken sizi zorlayacak kısım nasıl ayrılacağım bu canım arabamdan diyebilirsiniz. Şimdi biraz içinden de bahsedelim Yusuf istersen. Seni de şöyle yan tarafa alayım. Şimdi hep anlattın anlattın tamam da nasıl bu araba? O kadar büyük bir araba mı? Evet, o kadar büyük bir araba. Şimdi B standartlarında bizim B10'umuz da var biliyorsunuz. B10 da B segmenti bir araç, bu da B segmenti bir araç. Ama bu aracın ebatları B10'dan büyük bir kere, onu söyleyeyim. B10'da 411 litre ile kendi segmentinde iddialı olan bir bagaj hacmi varken bu arabada 466 litre ile o iddiaların hepsinin üstünü kapatacak bir hacme sahip bagaj olarak. İşte açılır cam tavanın hem ön tarafta oturan hem arka tarafta oturan için verdiği o konfor, verdiği o ferahlığı hissediyorsunuz. İç koltuk dizaynları, koltuk kumaşlarının kalitesi ve arabanın hem sürücü hem yanda oturan hem de arkada oturanlar için inanılmaz derecede ferah bir ortam sağlaması. Hem diz mesafesi hem baş mesafesi SUV standartlarında sonuçta bu araç. İşte mesela hız sabitleyicisine geliyorum. Şimdi bu araba tek paket olarak geliyor. Advanced paket ve inanın bana en full paketi değil. Daha doluları biliyorsunuz benzinlisinde zamanında geldi. Şu an benzinli de tek paket geliyor. Prime direkt de buna tekabül ediyor o paket. Fakat mesela elit paketleri vardı. O değil. Ama bu donanım asla ya da yani yadsınacak, asla ya çok da hiçbir şey yokmuş dedirtecek bir donanım değil. Hatta ve hatta ulan bayağı da doluymuş bu araba. Biz niye gözümüzden kaçtı diyeceğinizi düşünüyorum. Bu videodan sonra yani gerçek bir anlatıcısı olmamış ki biz bu arabaya yönelelim bile diyebilirsiniz. <laughs> Ben ne söylemesi. Şimdi hız sabitleyiciniz var ama normal bir hız sabitleyici değil. Sizin de bildiğiniz gibi, hep sorduğunuz gibi adaptif bir hız sabitleyici var. Peki ne bu adaptif hız sabitleyici? Bazıları soruyor ama ne olduğunu da tam net bilmiyor. Birilerinden duymuş oluyor. Kısaca özetliyorum. Adaptif hız sabitleyiciyi aktif hale getirdiğiniz zaman Öndeki aracın yaptığı hamleye göre, hıza göre, durmasına, kalkmasına göre sizin aracınız da hareket ediyor. Aracınızı 120 km sürate ayarladınız ve otobanda gidiyorsunuz. Kırmızı ışığa denk geldiniz. Öndeki araç durdu. Sizin frene dokunmanıza gerek yok. Öndeki araçla mesafesini buradan ayarlıyorsunuz. 3 farklı mesafe, 80 metre mi olsun, 100 metre mi olsun, 120 metre mi olsun? Buradan ayarlıyorsunuz. O mesafeye geldiğinde yavaşlıyor. Öndeki araç durduğunda da duruyorsunuz efendim. Öndeki araç hareket ettiğinde size bir uyarı geliyor. Diyor ki ya hız sabitleyicinin tuşunu bir kere yukarı it ya da gaza bir kere dokun. Bunlardan birini yaptığınızda araba tekrar eski ayarladığınız sürate çıkana kadar devam ediyor. Fakat yine öndeki arabayla mesafesini koruyarak yapıyor bu işlemi. Şimdi böyle uzun uzun anlattık ama bunu yaşarken inanılmaz keyif alıyorsunuz. Bir de adaptif hız sabitleyici açtığınızda tabela okuma sistemi de işin içine girdiğinde önde araç yok. Siz 120'ye ayarladınız. Bir anda 80'lik bir yola denk geldiniz. Diyor ki 80'lik yol, bir tık aşağı inelim mi? 80'e çekelim mi? Bir kere diyorsunuz ki evet. Ondan sonra arabanız 80'e iniyor. Sonra 100'e çıktığında daha size sormuyor. 100'e çıktığında 100'e çıkıyor. 80'e indiğinde 80'e iniyor. 70'e indiğinde 70'e iniyor. Sadece ve sadece 50'ye inerken size uyarı yapıyor. Diyor ki 50'ye ineceğim. 100'le gidiyoruz. Biraz süratliyiz. Ani fren yapacağız. İneyim mi diye size soruyor. Yani bu kadar şeyi yaparken sizi de böyle üstad kabul edip bazı soruları <laughs> soruyor olması enteresan. O işin esprisi tabii ki. Çalışma prensibi bu şekilde. Bunları anlattık. Şimdi bir de sürücü yorgunluk tespit uyarı sisteminiz var bu araçta. Şurada bir tane kamera sürekli sizi izliyor. Birçok aracımızda yorgunluk tespit uyarı sistemi var ama o tamamen işte şeridin dışına çıktığınızda, şerit takibi çok fazla hani aktif kullanamadığınızda falan böyle bir yorgunluk emareleri hissediyor araç ve orada diyor ki mola ver. Bunda onun dışında bir durum var. Burada bir kamera sürekli sizi izliyor ve böyle siz de tabii aracı yeni almışsınız, orasını burasını merak ediyorsunuz yolda. Oraya bakarken buraya bakarken diyor ki evet yola bak. Yola bakmayacaksan mola ver. Uyarılar gelmeye başlıyor. Ya üst üste koyduğunuz zaman bu donanımlar can kurtaran donanımlar. Hani hepsini geçtim, niş araçlarda bulunan donanımlar. Bu donanımlara dediğim gibi kamer otomotiv dokunuşuyla böyle bir araçla bütünleşmiş haliyle birlikte çok daha uygun rakamlara ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi 10.25 inçlik iki ekranın yan yana yerleştirilmiş. Bir taraf hayalet, bir taraf geri görüş ekranı, bir taraf multimedya, kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay bağlantılarınız var. Klimanız dijital ve çift bölmeli. Sürüş modlarınız var. Auto hold özelliğiniz var. Yani vites topuzu eskisi gibi burada değil, direkt direksiyon altına alınmış. Çok daha klasmanı yüksek bir araçtan bahsediyorum size. Bir de ebatlarını net göstermek adına Yusuf, o taraftan yapayım testimi. Hiç bu tarafa gelme Yusuf. Geliyorum. Hem biraz hareket etmiş olalım sabah sabah. Geldim. Evet. Şöyle oturuyorum.
Biraz daha alıyorum. Şimdi normalde uzun seyahatlerde yanda oturan için gayet keyifli bir mod. Böyle oturmuş, iyi de bir kullanıcı arkadaşı var yanında, şoförlüğü düzgün olan. Böyle güvenli seyahat yapıyor. Tabii ki bunu yaparken arkada da birileri olduğunu düşünürsek onlar ne yapıyorlar bu sırada? Şimdi gidelim onlara bakalım. Küçük de olsa bir canlandırma oldu bizim için. Şimdi oturuyorsunuz. Ya nasıl B segmenti kardeşim bu arabaya? Ben B segmenti çok arabaya bindim. Yok böyle bir şey. Yani bu dizler illa buraya çarpacak, biraz böyle duracak falan. Ya böyle bir uzun yol olabilir mi yani? Ama bunda çok rahat yapabiliyorsunuz uzun yolu. Ve genelde C klasmanı araçlarda alışık olduğumuz arka koltuk klima ızgaralarınız var. Yani arkada siz önde ferah ferah giderken yazın böyle en sıcak Ağustos ayında 37 derecelik bir sıcakta arka taraftakiler sizden gelecek olan ısıyı beklerken arkada serzenişler başlıyor. Ya çok sıcak oldu, cam mı açsak, klimayı biraz mı? Gerek yok. Şurada klima ızgarasını aktif hale getirdiğinde o homojen ısı dağılımını çok kısa sürede, yani 1-2 dakikalık kısa sürede yapıyor ve arkadaki sesin bir anda kısılmasını sağlıyor. Hoparlörlerden bahsetmiyorum. Burada oturan kişilerden <laughs> bahsediyorum. Çünkü iki tane kızım var. O sesi zamanında çok duyduk. Artık duymuyoruz çok şükür. Ve yine arkada oturan kişiler belli bir zamandan sonra sohbet, muhabbet gittiniz. Tabii ki en güzeli gittiğiniz yere kadar o sohbeti yapın. Hem sürücüyü böyle biraz daha ayık tutmuş olursunuz. Hem de yolu hiç anlamazsınız. Çok keyifli geçer. Ama ne olursa olsun bir noktadan sonra herkes telefonuna ve tabletine dönmek durumunda kalıyor. Keşke kalmasa ama kalıyor. O kaldığı dönemlerde de ya şu şarjı önden takabilir misiniz falan o cümleler artık gerek yok. İki kişi için ayrı ayrı tasarlanmış hızlı şarj alanınız var. Herkes telefonunu kendi şarj edebiliyor. Kimse kimsenin özel alanına girmeden keyifli seyahatlerinizi yapabileceğiniz bir araç haline geliyor Kona size. Bu kadar şeyi düşünmüş bir aracı bu kadar anlatmak bence yeterli olur diye düşünüyorum. Ne demek istediğimizi aslında anladınız. Son olarak da bagajını gösteriyorum Yusuf. Dedim ya biraz önce 466 litrelik bir bagajla yani artık bagaj sorununu B segment araçlardaki, SUV araçlardaki bagaj sorununu ortadan kaldırıyor. Bir de şöyle bir görüntüsü var. Onu da göstereyim. Şimdi şurada böyle bir çantanız var. Bakın bu çanta çok da küçük bir çanta değil. Dikine koyuyorum bakın bu çantayı içine. Kapatıyorum. Değmiyor bile çantaya. Yani demek istediğim burada çok ciddi şöyle koyduğum zaman bir karıştan daha fazla bir alanınız var. İsterseniz bunu buradan komple çıkartabilir. Bagajı komple değerlendirebilir. Ya da genelde benim de yaptığım gibi kamp sandalyelerinizi, kamp masalarınızı buraya düzgün bir şekilde yerleştirip hiç bagajınızdan yer kaybetmeden valizlerinizi, bavullarınızı, çantalarınızı, işte sırt çantalarınızı atıp seyahatlerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz panzotu çıkartıp altına bir bagaj havuzu serip böyle patili dostlarımızla seyahatlerinizi ortak edebilirsiniz diyorum. Ve evet, Böyle keyifli keyifli anlattığımız videonun sonuna geliyorum. Bu arabayı anlatmaktan keyif alıyorum. Bugün bir de i30 videosu çekmiştik. Yani o C klasmanında olmasına rağmen hemen hemen aynı ebatlarda ama bu SUV bir araç dedik. Ve yavaş yavaş da bu videonun sonuna geliyoruz. Her zamanki gibi de bitiriyoruz duamızla ve diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.